Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Koyunlarımızı koçlandırıyoruz. Bu bölmede iki tane kaldı. Bu bölmedeki üç tane kaldı. İki tane koçumuz var bu bölmede. Bir dorperimiz var. Bir tane de toplumuz var. Bu bölmede zwartbles koçumuz var. Buradan bir tanesi koçlandı da. Sakız koyunumuz. Bu bölmede daha kıpırtı yok. Burada da merinos boynuzu koçumuz var. Dorperimiz hep uyuyor ama. Bundan çok güzel zwartbles kuzu aldım. Sakız koyununa bir de dorperi deniyoruz şu anda. Dorperden nasıl kuzu çıkaracak bakalım. Şunların ikisi Macar merinosu. İnşallah her şey gönlümüzce olur. Herkesin işleri güçleri rast gelsin. Bol kazançlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Biraz zahmetli süngerleme işi ama olsun, bu zahmete değer. Beşerli beşerli kotra yaptık. Beşerli gruplara ayırdık koyunlarımızı. 4 saatte 6 tane koçumuz geldi. Koyunlarımız koça geldi. İşte koç.